Son sünnetin kılınışı. Cuma namazının son sünneti dört rekattır. İlk sünneti gibi kılınır. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için cuma namazının son sünnetini kılmaya denir. Tekbir alınır ve eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Euzu besmele çekilir, Fatiha suresi okunur. Sonra bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Sonra ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekatta besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Oturuşta Ettehiyyatü duası okunur. Başka bir şey okunmadan tekbir alınır ve üçüncü rekata kalkılır.
الله أكبر.
Üçüncü rekatta besmele ile birlikte Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Dördüncü rekat için ayağa kalkılır. Dördüncü rekatta besmele okunur. Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Rekatlar tamamlanmış olduğundan Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunduktan sonra selam verilir.
السلام عليكم ورحمة الله.
Esselamu aleykum ve rahmetullah. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Selamla birlikte namaz tamamlanmış olur. Devamında tesbihlere geçilir. Tesbihlerden sonra dua yapılır ve cuma namazı böylece tamamlanmış olur. Cuma namazının kılınışı bu şekildeydi. Şimdi de bayram namazlarının kılınışını öğrenelim. Bayram namazı. Bayram namazı Ramazan ve Kurban Bayramı'nın birinci günü kılınır. İki rekattır. Bayram namazları cemaatle camilerde kılınır. Bayram namazının kılınışı. Bayram namazı iki rekat, dokuz tekbirden ibarettir. Beş tekbir birinci rekatta, dört tekbir de ikinci rekatta olmak üzere dokuz tane tekbir alınır. Önce niyet edilir. Ramazan bayramı namazı için, niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya uydum imama denir. Kurban bayramı namazı içinse, niyet ettim Allah rızası için Kurban bayramı namazını kılmaya uydum imama denir. İmamla birlikte tekbir alınır. Bu birinci tekbirdir. Bu tekbirle namaza durulur. Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'den sonra imamla birlikte üç defa bayram tekbiri alınır. Birinci tekbirde eller kaldırılır, tekbir alınır, eller yana salınır.
الله أكبر.
İkinci kez tekbir alınır, eller yana salınır.
الله أكبر.
Üçüncü kez eller kaldırılır, tekbir alınır.
الله أكبر.
Bu kez eller bağlanır. Bu başlangıç tekbiriyle birlikte dördüncü tekbirdir. İmam sessizce Eûzü Besmele'yi okur. Sonra açıktan sesli olarak Fatiha suresini ve bir sureyi daha okur. Cemaat bir şey okumadan dinler. Okuyuş bittikten sonra tekbir alınır, rükûya gidilir. Bu tekbir, birinci rekatta alınan tekbirlerin beşincisidir.
الله أكبر.
Rükû ve secdeden sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta imam yine Fatiha suresini ve bir sureyi daha açıktan sesli olarak okur. Cemaat okumaz. Sonra imamla ikinci rekatın bayram tekbirleri alınır. Birinci tekbirde eller kaldırılır, yana salınır.
الله أكبر.
İkinci tekbirde eller kaldırılır, yana salınır.
الله أكبر.
Üçüncü tekbirde eller kaldırılır, yana salınır.
الله أكبر.
Dördüncü tekbirde eller kaldırılmaz.
الله أكبر.
Bu tekbirle birlikte rükûya gidilir. Rükû ve secdeden sonra oturulur. Oturunca ettehiyyatü, salli, barik ve Rabbena duaları okunur. Sonra imamla birlikte selam verilir. Selamdan sonra imam bayram hutbesini okumak üzere minbere çıkar.
Tesbihlerden ve duadan sonra bayram namazı tamamlanmış olur. Teşrik tekbirleri. Kurban Bayramı günlerinde farz namazların ardından okunması gereken tekbirler vardır. Bunlara teşrik tekbirleri denir. Bu tekbirler Kurban Bayramı'ndan bir gün önce, Arefe günü sabah namazından sonra başlar, bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar devam eder. Bu günlerde her namazın peşinden bu tekbirler okunur. Okunması vaciptir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu dersimizde Cuma ve bayram namazlarının kılınışlarını öğrendik. Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde teravih ve cenaze namazlarının kılınışını öğreneceğiz.